Dur şu arabayı.
Yavaş! Yavaş!
Durdur dedim sana. Yavaş! Kendine gel. Sen çıldırmışsın.
Eğlenmiyor musunuz? Ha?
Kafayı mı yedin sen be?
Yeter yeter!
Yavaş!
Vururum seni.
Vur bakalım. Ne oluyor ha? Vur bakalım.
Yapma be adam!
Çarpacaksın!
Yeter, kaza yapacaksın! Yapma be adam! Durdur şu arabayı!
Karşıdan! Yavaş be kardeşim, yavaş be!
Yeter! Sana durdur şu arabayı dedim Memoli!
Demin sen demedin mi gazla diye ha?
Ne?
Kötü adamlar siz olduğunuza göre ve silah da sizin elinizde olduğuna göre benim sizin sözünüzden çıkmamam lazım değil mi?
Memoli!
Abi sakin, sakin. Bilerek yap.
Bilerek mi?
Evet abi. Etrafta ne kadar trafik polisi varsa onların hepsini peşimize takılması için bütün trafik kurallarını ihlal ediyor. Uyarı.
Vay!
Ah!
Yusuf!
Yapma!
Hapishane sana bayağı yaramış. Aklın fikrin açılmış bakıyorum ha?
Ah!
Kes be kes!
Sana durdur şu arabayı dedim Memoli, durdur!
Kürşat! Kürşat! O araba ya hapishanenin önünde durur ya da bir ağaca toslayarak, anladın mı?
Yavaş!
Yapma be adam!
Yavaş!
Hadi bakalım Memoli. Şimdi durma da göreyim seni. Ah!
Kürşat! Ne yapıyorsun Kürşat? Kürşat!
Aklınızı mı kaçırdınız? Ne yapıyorsunuz böyle?
Duramayacaksın sandım. Çabuk aç şu kelepçeleri Memoli. Çabuk aç!
Yanlış iş yapıyorsun Kürşat. Çok yanlış iş yapıyorsun. Tam sana biraz acımaya başlamışken tekrar beni kızdırıyorsun Kürşat.
Aç şu kelepçeleri dedim, aç!
Siz bilirsiniz. Yalnız unutmayın. Bu defa beni çok kızdırdınız. Bu defa seni yakaladığımda elini sıkmak yerine kıçına tekmeyi basacağım Kürşat.
İnan bana. Şu an benim içimdeki öfke seninkinden çok daha büyük Memoli. O Rıza olacak yılanın kafasını kopartmadan hapishaneye dönersem her gece 100 yıl gibi gelir bana. Hadi Yusuf.
Bırak bana Rıza'nın işini ben bitireyim. Sen de artık öğren ne senin ne de başkasının kanunlardan daha güçlü olamayacağını.
Hadi abi, hadi gidelim abi.
Sana söz. Rıza'nın işini bitirir bitirmez gelip sana teslim olacağım. Sana söz. Ama şimdi gitmek zorundayım.
Dedim ya, senin bana gelmene gerek yok. Ben nasıl olsa seni bulurum Kürşat. Çok da fazla bekletmem, merak etme.
Hadi Kürşat abi, polisler gelmeden uçalım buradan.
Karınla çocuklarına bir şey söylememi ister misin Kürşat?
Karımla çocuklarıma mı?
Şu anda üçü de bizim merkezdeler. Ve benim odamda oturmuş senden gelecek iyi haberleri bekliyorlar. Belki afla birlikte senin cezan biraz azalır. Birkaç yıl içeride yatıp çıkarsın, sonra da tekrar aile olursunuz diye ümit ediyorlar. Şimdi onlar bana Kürşat nasıl? Yani Hakan nasıl diye sorduklarında onlara ne cevap vermemi istersin Kürşat? Ha?
Kürşat abi hala ne duruyoruz burada ya? Polisler geliyor hadi.
Onlara çok üzgün olduğumu ve özlediğimi söyle. Her şeyi onlar için yaptığımı. Ama o Rıza yılanı hayatta olduğu sürece ne onlara ne de bana rahat olmayacağını söyle. Onları çok sevdiğimi de söyle Memoli.
Kürşat abi. Kaçıyor muyuz kalıyor muyuz? Ona göre polislere ellerimi kaldıracağım ya.
Her şeye en baştan başlıyoruz işte.
Nerede kaldı bu Memoli? Bizim bu Cem tam olarak kaç yaşında acaba? Cem'in çekmeceleri böyle, Memoli'ninkinde neler vardır kim bilir. Bazen beni çok korkutuyorlar. Aman tanrım.
Tayfuncuğum, sence şu gelinlik nasıl bir gelinlik?
Yani çok güzel komiserim. Bence zaten bütün gelinlikler güzeldir.
Bak, gördün mü Derya'cığım, yani Tayfun da benimle aynı fikirde. O da bu gelinliğin çok güzel, çok şahane olduğunu söylüyor.
Ama ne yazık ki Cem'cim, sen Tayfun'la değil benimle evleniyorsun.
Ne?
Yani düğünde gelinlik giyen tek kişi ben olacağım için izin verirsen kendi gelinliğimi kendim seçmek istiyorum.
Ya bakın bence komiserim Derya'nın bu konudaki görüşü... Yani bu görüşü bütünüyle kendi görüşüdür ve ben bu konuda kesinlikle bir görüş bildirmek istemiyorum komiserim.
Aferin Tayfuncuğum.
Tayfun, sence bu gelinliğin nesi var? Bak ben bu gelinliği giymek istiyorum. Ama Cem bu gelinliğin çok çirkin bir gelinlik olduğunu söylüyor. Sence bu gelinlik onun seçtiği gelinlikten daha güzel değil mi?
Çok güzel bir soru sordun Derya'cığım. Öncelikle seni tebrik ederim. <laughs> Yani bence bu gelinlik de... Yani en az bu gelinlik kadar... Yani güzel bir gelinlik.
<laughs> Gördün mü Cem'cim? Bak Tayfun benim gelinliğimi de beğendi.
Yok Derya'cığım, o canına susamış bir arkadaşımız olduğu için böyle böyle boş boş konuşuyor işte.
Nasıl yani canına susamış komiserim?
Sen bittin abicim, sen bittin ama senin bundan haberin yok tabii.
Evet, toplantı bitmiştir arkadaşlar. Toplantı sonucunda alınan kararı açıklıyorum. Bakın, ben düğünde bu gelinliği giyiyorum.
Ya Derya'cığım ya, senin bu seçtiğin gelinliğin fiyatı benim seçtiğim gelinliğin fiyatının en az 5 katı ya.
Ne kadar güzel işte.
Ya neresi güzel ya?
Ha komiserim, benim birden çok acil bir işim oldu aklıma geldi. Onun için ben izninizle kaçıyorum komiserim.
Aa, otur Tayfuncuğum, nereye gidiyorsun? Seninle işim bitmedi henüz kardeşim.
Şu boşları alayım abicim.
Seninle henüz işim bitmedi.
Avni, Avni, Avni.
Anlıyor musun ha? Bitmedi.
Efendim abi, efendim abi.
Avni, Avni'cim bana tuzlu bir ayran getirir misin?
Tuzlu bir ayran mı?
Yani aniden tansiyonum düştü de.
Aa, Cem abimin gazabı söz konusu galiba.
Galiba.
Avni'cim, sen de burada kalıp benim gazap üzümlerimden yararlanmak ister misin canım kardeşim?
Gazap üzümleri mi?
Avni, çabuk yok ol!
Abicim ben burada yokum ki zaten.
Avni benim ayranı unutma.
Tamam abicim, bu arada gelinlik.
Teşekkür ederim Avni'cim. Şimdi bakın, ben hayatımda bir kez evleniyorum. Onun için de bu gelinliği istiyorum.
Heh, harika bir noktaya parmak bastın Derya'cığım. Yani şimdi hayatında sadece bir kez giyeceğim bir elbiseye neden böyle bir servet akıtacağımızı anlamış bulunmuyorum. Benim bütün huysuzluğum, benim bütün kızgınlığım işte bundan kaynaklanıyor.
Bakın bana sorarsanız komiserim.
Sana artık soru moru sormuyorum ben. Sen vaktini boşa harcama. İçinden dua etmeye devam et.
Ya ben bu gelinliği istiyorum.
Ama Derya'cığım ya, senin ekonomik kriz diye bir şeyden haberin yok mu ya?
Sen bilirsin Cemcim. Bak ben evlenirken bu gelinliği giyiyor olacağım. Ve eğer sen bu inadına devam edersen büyük ihtimalle ve ne yazık ki sen bu düğüne bile davetli olmayacaksın.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.